Herkese merhabalar. Temmuz ayı Aslan Burçlarının aylık yorumlarını yapacağım şimdi arkadaşlar size. Ee, yine her zamanki gibi gün gün yapacağım. Ay sonuna kadar yapacağım. Ama öncelikle kanalıma abone olup beni desteklerseniz ve dostlarınızla paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Ee, bana daha fazla katkı olursunuz. Ee, şimdiden teşekkür ediyorum bunun için. Hemen bir Temmuz'da başlamak istiyorum. bir Temmuz'da Mars ve Venüs sizin birinci evinizde arkadaşlar ve Uranüs'te zorlu bir açısı var. Ee, kariyer hayatınızla ilgili biraz zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Parasal anlamda, aksiyon anlamında biraz gergin hissediyor olabilirsiniz kendinizi ama ancak e, uzaklardan gelecek bir destekle siz bu zorlukları yenebilecek gibi duruyorsunuz. Şifanız uzaklardan, uzak yerlerden geliyor ya da akademisyenlik, eğitmenlikle ilgili ya da yabancı diller, yabancı kültürler, yabancı insanlarla ilgili, e, uluslararası ilişkilerle ilgili e, konumdan geliyor size destek. Yine bir Temmuz'da Ay Yay burcunda sizin beşinci evinizde, ee, yine çocuklarınızla ilgili belki bir tatil planı, belki bir yolculuk planı e, gibi bir durum söz konusu olabilir ama siz bu konuda netleşemiyor olabilirsiniz. Plüto sizin e, yine e, Oğlak burcuna geri döndüğü için altıncı evinizde ve Uranüs'te olumlu açıda. E, Bu dönemde de günlük rutin hayatınızda ve kariyer hayatınızla ilgili konularda biraz dönüşümsel etkiler var gibi duruyor. Satürn sizin sekizinci evinizde, ortaklı gelirler evinde, ya eşinizin ya ortaklarınızın ya da e, kredilerle ilgili e, ya da işte ne bileyim ortaklı gelirlerle ilgili bazı kararlar vermek istiyorsunuz. Böyle gibi bir durumunuz var e, diyebiliriz. E, Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü sizin bir Temmuz'da e, hedefler evinizde, kariyer evinizde. Bu dönemde siz artık kariyer hayatınızla ilgili e, Temmuz ayında da çıkmak üzere olduğu için ay düğümleri sizin e, kariyer evinizden artık bir karara varma zamanı gelmiş gibi duruyor. Ancak Mars ve Venüs'ten ve E, olumlu açı alıyor ve planlar yapıyorsunuz siz bu konuyla ilgili. Jüpiter de sizin kariyer hayatınızı bol bol bereketlendiriyor bu dönemde. Çünkü Satürn'le e, ve Merkür'le olumlu açıda, Güneş'le olumlu açıda olduğu için sizi bol bol bu dönemde bereketlendiriyor diyebiliriz. Yine bir Temmuz'da Güneş sizin Merkür'le birlikte on ikinci evinizde, siz kendinizle ilgili ruhsal bir anlaşma yaptığınız bir dönem yaşıyorsunuz diyebiliriz aslında. iki Temmuz'a geçtiğimizde Ay Yay burcunda sizin yine beşinci evinizde Mars ve Venüs'e olumlu açı yaptığı için arkadaşlar siz iki Temmuz günü çocuklarınızla ilgili ya da çocuklarınızla birlikte bazı kararlar vereceksiniz. Özellikle yolculuklarla ilgili Ya da işte ne bileyim sevgilinizle ilgili bazı kararlar vereceksiniz. Yolculuklara çıkmak, uzaklara gitmekle ilgili bir girişimde bulunabilirsiniz. Belki çoktandır istediğiniz bir şeyi gerçekleştirmekle ilgili bir durum söz konusu olabilir. üç Temmuz'a geçtiğimizde Ay Oğlak Burcu'nda sizin altıncı evinizde hizmet hayatınızla ilgili e, bol bereketli bir günden geçeceksiniz aslında. Hedeflerinizi tutturabileceğiniz bereketli bir gün var diyebiliriz burada. dört Temmuz'a geldiğimizde Ay Oğlak Burcu'nda, ancak bugün e, Mars'a ve Venüs'e biraz belirsizlik açısı verdiği ve Plüto'yla da kavuşumda olduğu için sizin günlük rutin işlerinizin içinde burada kendinizle ilgili bir dönüşümsel etkiden bahsediyor aslında. Atak yaptığınız pozisyonlarla ilgili, kendinizle ilgili yaptığınız girişimlerle ilgili aslında e, dönüşümün kontrolünü kaybettiğinizle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Buna dikkat edin lütfen. beş Temmuz'a geldiğimizde Ay Kova burcunda sizin yedinci evinizde ortaklı gelirler, ortaklık ve evlilik evinizde e, burada özgürlüğünüzü ilan etmek, özgür davranmak, kariyer hayatı ile ilgili özgür davranmakla ilgili bazı durumlar söz konusu olacak. Bununla ilgili mücadele veriyorsunuz arkadaşlar. Güneş de size ruhsal olarak aslında bir belirsizlik veriyor. Netleşemiyorsunuz gibi bir durum söz konusu olacak. altı Temmuz'a geldiğimizde Ay Kova burcundaki seyrine devam ediyor. Mars'la ve Venüs'le bir karşıt açısı var. Bugün ilişkilerinize dikkat edin. İlişkilerinizle evliyseniz, ortağınız varsa veya karşınıza gelen insanlarla kavga etmemeye, gerilim yaşamamaya dikkat edin. Çünkü özellikle parasal konularla ilgili gerilimler söz konusu olabilir. Bu konulara dikkat edin lütfen. yedi Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Balık burcuna geçiyor ve sizin sekizinci evinize geliyor arkadaşlar. Burada yine ortaklı gelirlerle ilgili Satürn'ün de etkisiyle yine kariyer hayatınızla ilgili belki bazı kararlar vereceksiniz. Çabaladığınız, mücadele ettiğiniz bir konuyla ilgili belki evdeki ve ailedeki bazı durumları göz ardı edip kendinize odaklanıp bazı yeni hedefler belirleyebileceğiniz, kendi bereketinizi, bolluğunuzu düşündüğünüz bir döneme doğru gidiyor olabilirsiniz denilebilir. sekiz Temmuz'a geldiğimizde Ay Neptün'le kavuşuyor. Sizin yine sekizinci evinizde ortaklı gelirler, banka kredileri, bir e, borcun belki görülememesi, bir mirasın e, ön plana çıkamaması ile ilgili ya da gizlenmesiyle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Burada yalnız siz ruhsal olarak bunu fark edebilir ve anlayabileceğiniz bir durum var burada gibi söylenilebilir. Ama sonuç olarak buradaki görünmese bile durum sizin için olumlu bir durum diyebiliriz buna. dokuz Temmuz'a geldiğimizde Ay Koç burcuna giriyor ve sizin dokuzuncu evinize uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmakla ilgili bir mücadele var. Ya da yabancı dil öğrenmek, bir eğitim almakla ilgili bir mücadeleden var bahsedebiliriz. Burada buna bir karar vermek istiyorsunuz. Bu konuyla ilgili bir zorluk yaşıyorsunuz diyebiliriz. on Temmuz'a geldiğimizde Ay Şiron'la kavuşuyor. Sizin dokuzuncu evinizde Ee, yine yolculuklara çıkmakla ilgili yabancı diller, yabancı e, kültürler, akademisyenlik, uluslararası ilişkilerle ilgili sizin var olan yaralarınızı e, girişim yapıp, atak yapıp e, bu konuları şifalandırabileceğiniz bir durum. Belki uzaklardan bir kişi de olabilir bu diyebiliriz. Aslında e, olumlu bir gündem sizin için. on bir Temmuz'a geldiğimizde ise e, Ay Boğa burcunda sizin kariyer evinizde e, ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşumda. Burada siz yine kariyer hayatınızla ilgili yeni hedefler belirlediğiniz bir döneme doğru gireceksiniz. Burada on bir Temmuz'da Mars da sizin para evinizde olacak. Artık para evinize geçti, Başak'a geçti Mars. Burada parasal hedeflerle ilgili belki de yepyeni bir döneme doğru evrileceksiniz. Özellikle iki ay e, Mars Başak'tan dolayı siz para konusunda oldukça koşuşturacağınız bir dönem, hareketli olacağınız bir dönem belki de. Hani para peşinde koşmazsınız ama parasal konularla ilgili belki de hareketli olduğunuz ya da kazançlarınızın arttığı, girişim yaptığınız konulardaki kazançlarınızın arttığı bir döneme doğru girebilirsiniz. Böyle bir olasılık verebilir size. Yine on iki Temmuz'a geldiğimizde Ay Boğa burcundaki seyrine devam ediyor. Venüs'le bir kare açısı var sizin birinci evinizden. Burada yine kariyer hayatınızla ilgili, e, ilişkilerle ilgili ya da bir bayanla gerilim yaşama olasılığınız var. Ancak burada sizin hedeflerinizi tutturma olasılığınız da yüksek denilebilir. on üç Temmuz'a geldiğimizde Ay Boğa burcundan çıkmak üzere Mars'la zorlu bir açısı var. Ee, yine Venüs'te zorlu bir açısı var. Burada yine parasal konularla mücadele etmek, ilişkiyle mücadele etmek, kariyer hayatında özellikle bu konularla ilgili bir mücadeleden bahsediyor. on dört Temmuz'a geldiğimizde ise Ayın Satürn'le olan kare açısı sizi bir konuyla, sosyal çevrenizle ilgili ya da özgürlüğünüzü ilgilendiren bir konuyla ilgili bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Belki bir borçtan dolayı, belki bir ödemeden dolayı ya da bir arkadaşınızdan alacağınızdan dolayı gibi bir karar vermek zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Bu sizi biraz mücadeleye sevk edecek. Özellikle geçmiş alacaklarla ilgili bir durum söz konusu olabilir sizin için. on altı Temmuz, on beş Temmuz'a geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Bugünse Ayın Neptün'le olan kare açısı yine borçlar evinden hayalleriniz uğruna mücadele verdiğiniz bir dönem. Yine bu parayla ilgili, yine ilişkilerle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Ee, ya da işte özgürlüğünüzü ilgilendiren konularla ilgili olabilir diyebiliriz. on altı Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda Ve sizin on ikinci evinize girdi ve burada artık bir yeni aya doğru gidiyor. Siz ruhsal olarak bir durumu kapatmak, bir konuya karar verip bir dosyayı kapatmakla ilgili bir durum yaşayabilirsiniz. Özellikle belki de ailenizi ilgilendiren bir konuyu da bağlıyor olabilir. Bir şeye sahip olmak. on ikinci eviniz yengeç olduğu için sizin için işte ev emlak almak sizin zaten ruhsal olarak çok arzunuzdur. Bu konuyu belki bu konuyla ilgili bir durum vardır hayatınızda ve bu konuyu kapatmak üzere bir durum yaşayabilirsiniz diyebiliriz. Tabii ay da kapanıyor burada. Artık yeni aya doğru gidiyor. Bir şeyin, bir durumun kapanması ile ilgili bir, bir şeyden bahsediyor burada. Tabii hayatınızı bilemediğim için ben buraya bir şeyler söylemeye çalışıyorum genel anlamda. on yedi Temmuz'a geldiğimizde ise ay iyice artık kapanma fazına geçti. Bugün böyle bir durum söz konusu olacak ve ayın Şiron'la olan zorlu açısı sizi burada ruhsal olarak yaralanmaya e, sebep verebilir. Ruhsal olarak yaralandığınız, belki de e, gerilim e, yaşadığınız bir durumdan bahsedilebilir burada. on sekiz Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Sizin birinci evinize e, ve bir yeni ay gerçekleşti burada. E, siz artık kendi hayatınızla ilgili ön plana çıkmak istiyorsunuz ve bununla ilgili bir mücadele veriyorsunuz. Bu dönemde e, Kuzey Ay düğümü de sizin artık kariyer evinizden çıktı ve hayatınızda yepyeni bir dönem başladı aslında. Burada dokuzuncu evinize girdiği için uluslararası ilişkiler, yolculuklara çıkmakla ilgili, yabancı diller, yabancı kültürlerle ilgili bazı durumlar söz konusu olacak. İlk giriş açısı iyi arkadaşlar. Hani bu sizi gergin hissettirmesin. Olumlu giriyor aslında. Artık sizin hayatınızda bir buçuk yıllık yeni bir dönem başlıyor. on dokuz Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Ee, ve sizin yine ön plana çıkmak, Merkür'le olan olumlu açısı sizin e, bir anlaşmayla ilgili ön plana çıkmanızdan bahsediyor ama bununla ilgili bir mücadele veriyorsunuz. Jüpiter'in sizin kariyer evinizde olmasından dolayı siz e, bereketinizi artırmaya e, çalışıyorsunuz ama burada yine de bir e, gerilim var gibi duruyor. yirmi Temmuz'a geldiğimizde Ay Aslan Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Yine Jüpiter'le ve Uranüs'le olan gergin açısı sizi biraz bu dönemde yoruyor gibi, bir anlaşmaya varmak istiyorsunuz. Bir ön plana çıkmakla ilgili, aslanlığınızı göstermekle ilgili bir anlaşmaya varmak istiyorsunuz ama burada belki birçok manipülasyonla da uğraşıyor olabilirsiniz. Bu da sizi biraz yoruyor ve mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. yirmi bir Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Başak Burcu'nda sizin Mars'la birlikte para evinizde kavuşuyor. Bugün iyi. Neden? Çünkü Jüpiter'le kavuş e, olumlu açıda olduğu için Bolluk bereketle ilgili, e, parasal konularla ilgili oldukça ataksınız ve e, girişimlerde bulunuyorsunuz ve buradan bereket elde etmeye çalışıyorsunuz ve bu, bunun sonucunda çok güzel alıyorsunuz diyebiliriz. yirmi iki Temmuz'a geldiğimizde ise Ay e, Başak Burcu'ndaki seyrine devam ediyor ve parasal konularla ilgili bugün çok güzel bir gün arkadaşlar. Hem bereketinizi kazandığınız hem ani davranıp özgürlüğünüzü ilan edebileceğiniz, kazanç elde edebileceğiniz olumlu bir gün aslında denilebilir. yirmi üç Temmuz'a geldiğimizde ise yirmi üç Temmuz'da Ay e, hala Başak Burcu'ndaki seyrine devam ediyor ve burada sizin e, yine parasal konularla ilgili mücadele ettiğiniz bir dönemden e, geçiyorsunuz diyebiliriz aslında. yirmi dört Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Terazine burcuna geçiyor ve sizin yakın çevrenizle birlikte ee, bazı hedefleriniz var ama bu hedeflerin sanki tam olarak da tutturamadığınız, kontrol edemediğiniz, tam istediğiniz gibi gerçekleşmiyor gibi duruyor aslında. Bu da sizi biraz e, yoruyor ve zorluyor gibi duruyor. Buna eşiniz ve ortaklarınız da destek veriyor olabilir ama mücadeleniz ortak gibi duruyor. yirmi beş Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Terazi burcundaki seyrine devam ediyor. Şiron'la bir karşıt açısı var bugün. Buradaki e, gerilim biraz sizin yolculuklara çıkmak, uzaklara gitmekle ilgili biraz sizi yoruyor olabilir ve gerilim yaratıyor olabilir. Yara almamaya e, dikkat edin arkadaşlar. Bu dönemde Venüs de S durumda olduğu için ve Merkür de Venüs'e doğru yaklaştığı için burada parasal konularla ilgili, ilişkilerle ilgili belki de gerilim yaşayabileceğiniz bazı durumlar söz konusu olabilir. Bir yandan iyi açılar var ama bir yandan da böyle bir yara almaya açık da bir pozisyon var. Buna dikkat etmek gerekiyor. yirmi altı Temmuz'a geldiğimizde Ay Akrep Burcu'nda sizin artık dördüncü evinize girdi. Aile hayatınızla ilgili derinleşmekten bahsediyor burada biraz. Ama diğer yandan da Jüpiter'e karşı açı yaptığı için burada yine eğitimlerle ilgili, eğitmenlikle ilgili ya da kariyerden gelir elde etmekle ilgili, bolluk, bereket, şansla ilgili bazı gerilimler söz konusu olabilir. Bu bir farkındalık da olabilir arkadaşlar. Çünkü Mars destekli ataklarınızın hani bir gerilimle sonucunu alabileceğiniz bir pozisyon da olabilir. Bir gerilimin ardından gelen bir başarı gibi bir durum da söz konusu olabilir denilebilir. yirmi yedi Temmuz'a geldiğimizde Ay Akrep Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Uranüs'le yine karşıt açısı var. Yine sizin kariyer evinizden. Burada da kariyer hayatınızla ilgili ani davranmamaya dikkat edin. Çünkü burada çok fazla destekleyen açı yok gibi. Ancak eşiniz destekleyebiliyor burada. Burada dönüşümsel bir etki var. Burada bir manipülasyon var. Burada bir gerginlik var. Bu da sizi biraz yoruyor gibi duruyor. yirmi sekiz Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Yay burcunda sizin beşinci evinizde ve Neptün'le güzel bir açısı var. Burada Neptün'le olan güzel açısı ortaklı gelirlerden kazanç elde etmekle ilgili oldukça olumlu pozisyonlar var ama E, tabii burada e, beklentilerinize, gelir beklentilerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada E, abartmamaya dikkat edin. E, burada abartırsanız hayal kırıklığına uğrayabileceğiniz de pozisyonlar var gibi. yirmi dokuz Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Yay burcundaki seyrine devam ediyor. Şiron'la olan olumlu açısı. Burada sizin yine yolculuklara çıkmak, uzaklara gitmekle ilgili oldukça önemli gündemleriniz var gibi duruyor. Belki yarım kalan bir hikaye, belki uzun zamandır yaralı olduğunuz ya da işte içsel olarak çok arzu ettiğiniz, girişim yapmak istediğiniz bir konu ama gerçekleştiremediniz. Şimdi de belki bunun gerçekleştirme zamanı gelmiştir diyebiliriz. otuz Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Oğlak Burcu'nda e, hizmet evinize girdi. Hizmet ettiğiniz alanlarla ilgili hedeflerinizi tutturmak sizin için çok güzel bir dönem olacak bu. otuz Temmuz hem bereketiyle ilgili güzel olacak hem de hedeflerinizi tutturmakla ilgili oldukça fırsatlı bir dönem olacak diyebiliriz. Ve son olarak otuz bir Temmuz'a geldiğimizde ise Ay Oğlak Burcu'nda Uranüs'te olumlu açısı var arkadaşlar. Burada kariyer hayatınızdan özgürlüğünüzü ilan etmek, buradan gelir elde etmekle ilgili güzel fırsatlarınız var. Bu dönemde Merkür de sizin para evinize girdi ve kariyer hayatınızdan ve hedeflerinizi tutturabileceğiniz, gelir elde edebileceğiniz, maddi anlamda atağa geçtiğiniz bir dönem yaşayabileceksiniz arkadaşlar diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Ee, kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, Temmuz ayı size bolluk bereketin bol bol yağdı. Zaten hedefleriniz noktanızda sizin Jüpiter var. Bolluk, bereket, şans var. Siz de şansınızın bol olduğu bir ay diliyorum size. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.